Şimdi diyorsun ki annem de babam da hep çocukları mutlaka sanatın ya da sporun bir dalıyla ilgilensin, bir enstrüman çalmasını bilsin isterlerdi. Hepimiz küçükken kurslara gittik, dersler aldık bu yüzden. Bunun çocuklara negatif bir etkisi oluyor bence.
Ya benim için biraz kafa karıştırıcı çünkü ben şurada bir kafe var, ben akşamlar orada müzik yapacağım dediğimde hayır demeye başladılar ve
Haklar baştan zaten itiraz edeceklerdi bu gibi şeylere ki sen onlara bir revolt olarak hayır bırakın o gitarı kıramazsınız ben onu çalıyorum filan diye aileye bir direnç olma.
ya oraya teşvik edip evet. Aynen öyle oldu. <laughs> Aynen öyle oldu. Ya o şeydi birazcık o gireceğim işte yer neyse, devam edecekse yer, müzik yapacaksam, işte barlarda ya da işte konser mekanlarında sahne alacaksam oralara biraz hazırlıklı olmam için bir uyarı niteliğindeydi aslında onların o tepkisi. Ama evet kesinlikle onlara karşı durma gücü de verdi hayır dediklerinde. Sadece başta biraz kafa karıştırıcıydı. Hani ilgilenelim istiyordunuz falan.
İlk mücadele o değil mi?
Evet öyle başlıyor. Devam edersen zaten.
Yani her şeyde çünkü aile bu kadar çok hani destek olduğu zaman da bir siz bir anne olarak ne diyorsunuz bu konuda?
Belki canım istemeyecekti falan bir şey olacak.
Ne? Ne? <laughs> Nasıl?
Ya bir anne olarak nasıl görüyorsunuz yani bir çocuğun yetişmesinde anne sanatsal yatkınlığı desteklesin mi?
Herhalde desteklesin yani, benim için öyle. Çünkü benim de ailem okulda okumamı istememiş Güzel Sanatlar Fakültesi'nde. Ben daha sonra okula gittim ve bunun nasıl bir şey olduğunu deneyimlediğim için çocuğumun da tamamıyla ne istiyorsa onu yapmasını isterim. Sanatla ilgileniyorsa sanat yapsın, destek olurum.
Hmm. Ama bu bende şöyle yani mesela sen ben filan gibi tipler böyle bir şeyi hani çok yani aileye karşı zaten tırnaklarımızla almak yapmak filan gibi şeyden sonraki hayatımızda da böyle oluyoruz. Genç sanatçıların sürekli kakası varmış gibi geliyor bana. Yani sürekli böyle bir buruşuk bir surat ve falan gibi geliyor. Yani böyle hani bir hani hiç evet onu
Ha, mücadele etmenin ne kadar değerli bir şey olduğunu anlamıyorlar diyorsun.
Yani hiçbir direnç gösterilmemiş yani. Hemen o kursa koşuyor. Çocuk piyano çalacak galiba. Koşun falan gibi oluyor. Piyano ne falan denmemiş. Hani gitar ne falan. Şarkı mı söylüyorsun ne hakla denmemiş ya.
Ama ben öyle düşünmüyorum ya. O tamamıyla belki günümüzle ilgili, günümüz kuşağıyla ilgili bir şey olabilir ama ailenin kesinlikle desteklemesi gerektiğini düşünüyorum çocuğu.
Bence hiç desteklememesi gerekiyor ama destekliyorum.
Sen çocuğunu desteklemiyor musun?
Ben destekliyorum evet. Ve bu konuda şüphelerim var.
<laughs> Allah Allah.
Yani kızımla da
Ve gayet de başarılı bu çocuk.
Tabii tabii aynen.
konuşuyorum. Çünkü kızımda şöyle bir şüphe oluşturdum. Yani çok yatkın resme, tiyatroya, bizim oyunda Richard'la oynuyoruz beraber falan.
Evet.
Geçen gün şöyle dedim. Ben acaba yanlış bir yola girmiş olabilir miyim dedi yani.
Tam bunu soracağı zaman.
Evet.
Evet ama kıza o kadar destek oluyoruz ki annesi de ben de. Kız dedi ki bir yanlış bir yola girilmiş olmasın. Hani herkes bu kadar hani.
Anladın mı? Yani şöyle hani mesela ormanlık bir yolda hani adres bulmaya çalışıyorum. Lan yanlış yola girmeyelim hani gece burada kalmayalım filan. Hani öyle dersin ya, bir şüphe olur. Hani herkes aynı fikirdedir, o yoldan gidilecektir ama yani yine de bir paranoya olur yani. Çocuk başka bir alternatif yani.
Bence şöyle bir şey olması gerekmiyor mu?
Yani iyi mi yaptım ben bugüne kadar bunlarla ilgilenerek? Belki bilim insanı olacağım yani.
Hayır, bence kendi yolunu seçmesine izin vermeli ama o yolda da kendi başına mücadele ettiğini de hissettirmeli.
Çocuk nasıl kendi yolunu seçecek? Ne isterse çocuk bir şeye ilgi gösteriyor sanılarak o çocuk oraya koşturuluyor.
Ya neye ilgisi varsa zaten yönlendiriyor hayat.
Çocuk bir şey yani mesela yani bugün bir şey söyledi mesela, boş ver yarın geçer denmiyor ki. Çocuk mesela bir mesleği beğeniyor izlediği televizyon dizisinde, mesela adam belediye başkanı.
Hele bu dünyada.
Diyor ki mesela ben de belediye başkanı olayım mı diyor. Bütün aile toplanıp hemen buna şey yapıyor. Bunu hemen işte siyasal bilgilere keza belediye başkanı olmak için o gerekmiyor da. Şimdi bir şey bulamadım, meslek bulamadım yani.
Sana kendini sorgulatmış zaten.
Ya mesela çocuklar küçükken şey olmak ister ya, işte itfaiyeci, ondan sonra işte sirkte çalışıyor mesela, ip cambazı falan filan. Bütün çocuklar bunu ister.
Evet, evet.
Niye saçma?
Ben şoför olmak istiyordum.
Yani hangi çocuk mesela avukat olmak ister ki küçük yaşta?
Yani tır şoförü.
Ha, tır şoförü mesela.
Ben istiyordum.
Şimdi mesela şimdiki aileler mesela tır şoförü deyince hemen çocuğu tır parkına götürürler mesela, tırları göstermeye filan.
Ama
Yani kimse salağa bak demez ona yani.
belediye başkanı siyasal bilgiler mezunu yaptım. Seni tebrik ediyorum.
Ya hocam yanlışlık oldu zaten de yani. Ne?
Ya.
Hemen mesela tırları, tır mesela hani onu hemen aileler yani canım feda durumunda. Peki kimden konuşuyorduk, senden?
Evet.
Evet. Peki seni desteklediler. Sonra da desteklemediler. Çok iyi yaptın.
Sonra bir daha desteklediler.
Sonra bir daha desteklediler. <laughs>